Ayrılıklı kutlulara mutlaka bunun kanlı ya da olmasının netice geldiğini söyleyebilirler. ben dış kesimde olduğuna inandığım güve bir tica belasını Türkiye'nin başına getirmişlerdir. Türkiye'nin tekrar orta çağ karanlığına götürülmesini anlamak mümkündür. Bu ve Demokratimizi gözlemleyecek her türlü faaliyetin önlenmesinde ve gerekli tedbirlerin alınmasında bizlere büyük görev çıkan toplumca uyanık olmak zorunda. Türk Silahlı Fakta İhtiyacı karşıladık. Türk Silahlı olduğu sürece irtica giremez. İrticayı tehditle devamlı göz önünde bulunduracağımız, aklımızda tutacağımız, bu konuda devamlı uyanık bulunacağımız bir konudur. aramıza siyah çarşaf çekilmiş. Hanımefendiler bir tarafta, değerli arkadaşlarım bir tarafta. içlerinin karası yüzüne vurmuş bir insan topluluğu önünde biz rütbelerimizi takacağız. Biz Atatürk'ü düşünceden, Atatürk'ün çizdiği yoldan kesinlikle ayrılmak niyetinde değil. İçimizde bu düşüncede olan varsa biz onu dışımıza koyar. Eğer bizlere bu düşünceyi aşılamak isteyen empoze etmek isteyen insanlar varsa onlara da bütün gücümüzle karşı koyar, kanımızın son damlasına kadar onlarla mücadele eder. Bazıları karanlık rütbeli, çember sakallı, yeşil para. Bazıları devruci dedikleri kıyafetle, sarı bayraklı, kırmızı bir kısımda. Biliriz ki hepsi aynı kaynaktan sunuşer, aynı yerden beslenir bin tek elementleri var. 40 derece yerine de dediği değildikleri 40